Selam arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben MrEren. Bu benim ilk videom ve oynayacağımız oyun adı Süpermarket Motel Simulator. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hızlıca başlayalım. Room 101 temizleniyor. Tamamdır. Buradan seçtiğimiz şeylerle odanın işte içini temizleyeceğiz. Burada bir yerde pislik var. Bunu da kaldırdık. Bir daha ayarlara giriyoruz. Mağaza, boya, sepete ekle, zemin boyası, sepete ekle. Yani odayı bir daha yapıyoruz bildiğiniz. Speed up. Teslimat kamyonumuz burada. Hemen tekrar sepet edinmek istemiyorum. Ha, buradayım zaten. Abi biliyorum zaten. Açtım. Şimdi gidip odayı boyayacağız. Boyadık. Şöyle otomatik boyuyor zaten. Oyunun sesi biraz çok gibi ya, bir dakika. Bir saniye dostlar. Ayarlar. Ses birazcık kısılmıyor mu ya? Şuradan kısalım aslında. Evet. Devam ediyoruz. Burayı da mı boyuyoruz? Evet. Tamam, boyamıyoruz zaten. Tamam, boyadık. Tekrardan gidiyoruz. Diğerini alacağız. Bunu da alalım. Bir dakika. Şu, evet. Burada hemen otomatikman boyanıyor zaten. Burayı boyadık. Şuraya geçelim. Burayı da boyadık. Dışarıya çıkıyoruz. Hemen eşya butonundan tekrardan koyuyoruz. Burada tavanımız için boya. Girdik. Tamam, artık otomatik boyuyor. Her seferinde otomatik boyuyor zaten. <clears throat> Bu odaya girelim. Tamamdır, burayı da boyadık. Tekrardan bir şeyler sipariş edeceğiz. Koltuk, gardırop, masa, lavabo, tuvalet, yatak, yastık, nevresim. Bu kadar. Bunları da sipariş ediyoruz. Hemen hızlıca gelsin. Beklemeyelim. İndir dayı.
Tamam, bu iniyor zaten yavaş yavaş. Ama fırlatma. Niye fırlatıyorsun? Şunu alalım, yerleştireceğiz bunu. Burası banyo herhalde. Neyse dur. Kanka iptale basamıyorum ya. Sen burada dur oğlum. Kanepeye başlayacağız. Kanepeyi alıyoruz. İlk önce. Yerleştirilebilir konum var. Şuraya koyalım ya. Ama burası kötü. Şöyle koyalım. Şuraya otur. Gardırobumuz var. Şuraya koyalım onu da. Şöyle dibe yasladık mı? O da tamamdır. Masayı al diyor. Hemen masaya gidiyoruz. Bu arada videonun başında istemeyi unuttum. Daha fazla böyle videolar ve bu oyunun devamı için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bir de yorum yapmayı unutmayın. Boyamak da... Ha, pardon, yanlış şey basmış. Abi reklam gösterme işte ya. Tamamdır. Bunu da yerleştiriyoruz şuraya. Lavaboyu aldık. Bu ne lan? Para kutusu. Hayır dayı sağ ol. Lavabomuzu alalım. Bu galiba banyo. Evet, burası banyoymuş. Bunu da şöyle koyalım. Biraz boşluk var mı? Aa, sıfır lan. Tamam. Başka ne kaldı? Koydum da yani. Yatağı nereye koyduk? Yatağı da şöyle koyalım. Şöyle döndürdük. Gidelim birazcık dibe. Şöyle. Lan ne oluyor? Yerleştirdik. Bu ne resmi? Çarşafmış o. Bu da yastığı. Yastığını da koyalım. Tamam. Banyoyu şey yapacağız. Şöyle çok minimal bir alan olsun.
30 dolar kiralamanın günlüğü. Tamamdır. Açtık. Devam ediyoruz. Motel aç. Oo, bir sürü şey var. Tamam, bu oyun bayağı devam eder. Müşteri gelmesini bekliyor. Benim yerim neresi bu arada? Ha, burası. Resepsiyonistim ben. Şimdi şurası market. Şurası gas station. Neyse. Abi 101 oda. Tamamdır. 15 dolar. Abi yok ki, yerim yok. 102'yi hazırla diyor. 102. 200 dolar. Odayı aç. Çok pis be. Çöpleri alalım. Şöyle topla. Dur lan, boya değil. Şu. Başka bir yerde pislik var mı? Tamam, yok. Boya var mı ya? Orada kirli. Biliyorum. Tamam. Ha, tamam boyasıymış. Ama bitti. Hemen yeni boya alıyoruz. Dayı, duvar boyası. Şunu yukarıya çek. Zemin boyası. En ucuzu hangisi bu? Tavan boyası. Bundan. Topla. Got it. Yat. Üf. Ne yaptın dayı ya? Hayır, bana çöp kovasını ver. Gelmezsem. Hemen süpürgeyi de alalım. O da 101 hemen veriyoruz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Oha dayı, daha yeni açıldı. Bir durun be. Bekleyin. Bekleyin, ne yapayım. Hemen elimize alıyoruz. Bunu alıyoruz. Aç da kutuyu. Acaba bu ne boyası? Tamam boyası. Evet. Tamam boyasıymış.
Gidiyoruz. Tamam. Tamam mı? Sen niye vuruyorsun ya? Bir vurma. Aç. Sağ ol. 100 dolar verdim. Bu da zemin boyası. Hemen boyadık. Hızlıca çıkıyoruz. Çünkü müşterilere hemen yenisi gelmesi lazım. Şunu alıyoruz. Aç. Bu da duvar boyası. Duvarları da boya. Burası bitti. Buraya boya. Ses çok rahatlatıyor ya, değil mi? Ha. Solda ne kadar olduğu gözüküyormuş zaten. Yine aynı eşyalardan alacağız. Ben şurayı temizleyeceğim abi, ne yapayım? Ha, daha çıkmamış. Tamam. O zaman hemen gidiyoruz buradan. Kanepe. Yatak. Ha, gerekenler yıldızlıymış. Sensiz bitmez. Tuvalet aldık mı biz? Hayır. Tuvaletimiz var. Gardırop var. Sipariş. Nakit mi yok? Alamıyoruz lan. Tövbe. Ya ne alaka ya? 101 temizlenmeli. Hemen 101'i yeni müşteri. Hep de aynı yere pisliyor lan bunlar. Ha? Tamam, hazır. Çok basit oluyor. Güzel. Gidiyoruz şimdi, burada tablo da var. Resepsiyonist almayacağım lan. Hoş geldin. Buyur geç. Abi bence şunu da kiraya verelim. Ama hazır değilmiş. Tamam. 2 gün kalıyor Leo Bey. Siz gidin lan, başka otel mi yok? Açıyoruz. Tamam, burası zaten dolu ya. Ben buraya eşya alacağım sadece. 528 dolar. Bir şey almasak. Aksesuar masa gerek yok. Alalım. Bedava. Kamyonumuz geldi. Boşalt abi.
Hemen elimizi seçiyoruz. Bu kadar. Şimdi ne yapacağım? Kayboldu lan. Oha. Hemen koşalım. Ya bak. Yanlışlıkla oluyor. Kızdırıyor insan. Koş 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 koş. O da bir çıkmış mı çıkmamış. Aç. Geç. Gel burası. Gidiyoruz şimdi kanepemizi alalım. Yatak. Yerleştir. Ben bu arada yastık falan almadım. Oğlum ben yastık almadım. Hemen bir tane daha insan verelim odaya. Tamam. Yastık almam lazım dayı. Yatak, gardırop, lavabo, televizyon, tuvalet, televizyon. Yok mu? Tabure, yatak. Vallahi yok. Ha, aksesuar. Yastık. Nevres. 35 var. Bu gelesiye kadar biz de şu eşyaları dizelim. Kanepemiz. Nasıl kanepe lan böyle küçücük? Şuraya otur. Odalar bu arada umurumda değil. Nasıl oldu? Sadece insan giriyor mu? Giriyor. Para geliyor mu? Geliyor. Tamam. Bunu da buraya koyacağım. Yürüsün.
Gıcıklık değil mi? Aç. Tablo. 102'ye koyacağım bunu odaya. Yerleştir. Sulu boya çiçekleriymiş. Neresi çiçek değil mi? Temizlikçi galiba. Tamam. Bu neci? Depo görevlisi. Telefon kulübesi falan var. Alo dayı çıkar be. Kaç günlük girmiş lan bu? Dur bakayım. 2 günlük girmiş. Vay be. Abi kirası 30 zaten yani. Çıktı. Hemen burayı temizleyeceğiz. Yenisi gelir inşallah ya. Burayı da temizledik. Pis değil, temiz. Bir dakikası var. Oyun mağazası mı? Kaç oda gidiyor be? 213 tane oda var toplam. 210'a kadar gidiyor yani. Oturun da niye ayakta bekliyorsunuz ki bak. Babar, Ava, Şikar, Jacob, İsmail Jacob, Jansen, Amelia, Sofia, Audrey, Conway, adam. Üst katı falan da var lan. Aa. Ha geliyor. Geldi. Aç dayı. Hayır bana seçme hakkını veriyor. Box in transit diyor. Abi transit değilse niye seçtiriyorsun o zaman ki? Hemen devam edelim. Yerleştiriyoruz. Çıkışı karıştırıyorum bazen ya. Yastığımızı da koyalım. <coughs> 101'i de 102'yi de artık vereceğiz. Ben 102'yi 103 hazırlayacağım. Hazır mı? Ya dayı. Nasıl hazır değil ya? Neye eksik? Neyi almadım ki ben? Şey almadım dur. Lavabo, masa, hem masa. Bir tane şey için ben 1,5 dakika bekleyeceğim şimdi ya. Müşteri kaçıyor bildiğin ya. 32 dolar. Wow. Ben sizi bekletmeyeyim dostlar. Siz beklemeyin. Ben beklerim. Hemen şöyle parmağımı şıklatayım, oraya geçeyim. Sonunda sipariş geldi dostlar. Oyuna devam edebiliriz. Şunu da koy şöyle bir yere abi. Tüküreceğim ya. Yeter ya. Bir tane kanepesi eksik kalıversin yani. Ne olacak? Resepsiyonist 100 dolar. Çalışan. Tamam. Ne yapayım? Süper mağaza satın alın kilidi açmak için. 51 dolar. Ne güzel lan. Gönderiyor direkt. Ya şimdi mal gibi bekleyeceksin değil mi? Nereye göndereceksin lan, bir dakika. Nereye gönderiyor? Çok merak ettim. Nereye gidiyorum abi? Şikrar. Şikrar ha. Nereye gidiyor? Arabasına mı gidiyor?
Intruder alert.
Hırsız mı? Lan ne hırsızı? Bir dakika. Dayı nerede? Nerede var hırsız? Lan hırsız nerede? Oğlum nerede lan? Nereye girdi bu hırsız? Aha. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gel lan buraya. Ma. Geber şimdi. Yok dayı, yer yok ya. Ha varmış lan, durun gelin. <laughs> Neyse ben hemen koyarım onu. Hemen şunu temizliyoruz. Temizlen artık. Sen de giriyorsun şuraya. Tamamdır, boş. Ben oda 3 düzebilir miyim? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.